Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bir önceki derste yaptığımız sayfa geçişi e, uygulamasına benzer bir uygulama yapacağız. Ancak ondan farklı olarak bir sayfadan başka bir sayfaya geçerken e, birinci sayfadan e, diğer sayfaya nasıl veri aktarımı yapacağımızı göreceğiz. Bunun için arkadaşlar yeni bir Android projesi oluşturalım. Programlarınızı açın arkadaşlar. New diyelim ve New Project diyelim. Projemizi oluşturmaya başlayalım arkadaşlar. Yeni proje oluşturma sayfasını açtık. Şimdi arkadaşlar projemize bir e, isim verelim. E, bu sefer projemizin ismi e, sayfa veri olsun arkadaşlar. E, example yerine de e, veri yazıyoruz arkadaşlar ve devam ediyoruz. Tekrar ilerliyoruz. Ee, buradan arkadaşlar aktivitelerden e, empty activity'yi seçelim arkadaşlar. Next diyelim. E, Java ve X M L e, sayfalarımızın isimlerini e, verelim. E, önceki projeye benzer olacağı için biraz hızlı ilerleyebiliriz. Ne diyelim? Sayfa bir diyorum ilk Java dosyamın adına. İlk X M L dosyamın adı da sayfa e, alt tire bir diyoruz ve finish diyoruz arkadaşlar. E, projemizden e, açılmasını bekleyelim. Şimdi arkadaşlar projemizden projemiz iki sayfadan oluşacak gene. E, gene bir sayfadan ikinci sayfaya geçiş yapacağız ama geçiş yaparken birinci sayfadan ikinci sayfaya veri aktaracağız arkadaşlar. E, projemiz şimdi e, hazır hale ge- geldi. Bir önceki projeyi şöyle e, kapatayım arkadaşlar. Sadece yeni projemiz e, aktif halde bulunsun. E, şimdi hazır arkadaşlar. Şöyle text view'i delete ile siliyorum arkadaşlar. E, ilk olarak e, sayfama şu constant layout'u e, relative layout yapalım. Relative layout'tan devam edelim. Ve bir tane e, plain text ekleyelim. Şöyle hemen e, görüntümüzü de karşıma e, alayım. E, bir tane de buton ekliyorum arkadaşlar. E, butona bir I D verelim. E, buton bir olsun arkadaşlar. E, edit text'e bir I D verelim. Çünkü burada edit text'i kullanacağız. E, ad soyad I D'sini e, veriyorum arkadaşlar. E, buraya ad soyad giydirip butona tıklatacağız.
E, buton için e, bir isim verelim butonumuza arkadaşlar. Daha sonra string haline çeviririz. E, gönder olsun arkadaşlar ismi. E, şöyle e, bunları string hale getirelim. Nasıl getiriyorduk? Şöyle e, fix'e basıyorduk arkadaşlar ve bunları e, string hale getiriyorduk arkadaşlar. Şöyle fix diyoruz. Şu şekilde. Ee, şöyle ayarlayalım, ortalayalım arkadaşlar. Şu şekilde şunu da ortalayabilirsem şöyle iyi bir görüntü olabilir. Şimdi ikinci X M L dosyamıza geçelim arkadaşlar. Nereden açıyorduk? Ee, application diyorduk arkadaşlar. Res kısmından layout'lara geliyorduk. E, hatta ilk olarak Java oluşturalım. Nasıl oluşturuyorduk? Java'dan sağ tıklıyorduk. New diyorduk ve e, Java class diyorduk arkadaşlar. Bunu bir önceki dersten gördüğümüz için e, tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. Bir önceki derste de yapmıştık. İsim verelim. Sayfa e, iki olsun arkadaşlar. Java olduğunu belirtip OK diyelim. İkinci Java dosyamız geldi. Şimdi ikinci bir X M L dosyası da oluşturalım. Layout'a sağ tıklıyoruz. New diyoruz. Layout Resource File diyoruz arkadaşlar. E, bu da sayfa alt tire iki olsun arkadaşlar. Arkadaşlar ve OK diyelim. E, şimdi ikinci sayfamız sayfa ikinin Java'sı da geldi. Şöyle Java'larla şeyleri yan yana koyalım arkadaşlar. E, şimdi sayfa ikimiz de geldi. E, bunu da linear layout e, yapalım arkadaşlar. E, bir tane de text view ekliyorum arkadaşlar. Bunu şöyle şu şekilde ayarlayalım arkadaşlar. E, bunun hemen altına bir e, buton ekleyelim arkadaşlar ve bunu e, e, vertical hale getirelim. Butonumuzu alt kısma alalım arkadaşlar ve e, boyunu wrap yapalım. E, şunların da içerisini e, match yapalım white'ını arkadaşlar. Şu şekilde e, durması iyidir. Şimdi butonumuza bir I D verelim arkadaşlar. E, buton iki olsun I D'si. E, text view'i de kullanacağımız için arkadaşlar bunun I D'sini de değiştirelim.
Ee, aynı I D kalabilir ama kendi verdiğimiz I D'yi kullanmak daha iyi oluyor arkadaşlar. Ee, buraya gelen, e, ad soyad şeklinde bir I D verdim. Ve tamam diyorum arkadaşlar. I D'ler tamam. Ee, buton için bir text adı verelim. Ee, sonra string haline çeviririz. Ee, geri olsun bunun adı arkadaşlar. Ee, bunu biz şöyle, e, string haline çevirelim arkadaşlar. Şu şekilde, e, hatasız ilerleyelim. Şimdi burası tamam arkadaşlar. Sayfa tasarımında ne yapmaya çalıştığımız basit bir şekilde anlaşılmıştır. E, buradaki edit text'te kullanıcı adını ve soyadını yazacak. Şöyle için, içerisinde string bulunmasın. Gönder butonuna tıklayacak. Daha sonra gönder butonuna tıklandığında ikinci sayfaya gelecek arkadaşlar. Buradaki text'te önceki sayfada yazan ad soyad yazacak. Ee, ve yani ne yapmış olacağız arkadaşlar? Birinci sayfada bir veri yazıp göndereceğiz. İkinci sayfaya gelmiş olacak. Geri butonuna basınca da önceki sayfaya döneceğiz arkadaşlar. Ee, bunun için önce sayfa bir Java nispeten hazır. Sadece e, şöyle kütüphanelerimize de bakarız. Tamam, hazır. Sayfa iki Java'ya geçelim. Ee, buraya bazı kompakt eklemeler yapmamız gerekiyor. Önce ne yapıyorduk? Extend işlemi yapıp e, activity ekliyorduk arkadaşlar. Pardon. E, activity şey yapıyorduk arkadaşlar. Hemen on create'imizi ne yapıyorduk? Şuradan alıyorduk. Şöyle hızlı bir şekilde alıyorduk. Bunun e, farklı şeyleri var arkadaşlar. Ama e, bunu kullanmak daha hızlı oluyor benim için. E, şimdi onCreate metodumuzu da ekledik. E, her şeyimiz düzenli hale geldi şimdi arkadaşlar. Sadece yapmış olduğumuz şey sayfa iki X M L'de bağlantılı hale getirmek bizim, e, Java iki sayfamızı. Şimdi her iki Java dosyamız da kullanıma hazır hale geldiğine göre arkadaşlar sayfa bir Java'dan, e, başlayıp devam edelim. E, sayfa birde şimdi neler var? Bir edit text, bir de butonumuz var arkadaşlar. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Edit text ve butonu öncelikle, e, Java dosyamızla bağlantılı hale getiriyoruz. Nasıl getiriyorduk arkadaşlar? Önce butondan başlayalım. Buton diyorduk, e, isim veriyorduk arkadaşlar.
E, buton bir dedim, eşittir dedim. Parantezimi açtım. Kontrol boşluk buton diyorum. Daha sonra ne diyorduk arkadaşlar? Find view by I D diyorduk. R nokta I D çağırdığımız için I D diyorduk arkadaşlar ve buton bir diyorduk. Buton bir ile bağlantılı hale getirdik. Hemen edit text'e geçiyoruz arkadaşlar. Ee, edit text'e de ne diyelim? Ad soyad diyelim arkadaşlar. Ee, ve içerisine şöyle kontrol boşluk yapıp edit text'imi bağlıyorum. Daha sonra find view by I D diyorum arkadaşlar. R diyorum, I D çağırdığımız için I D diyorduk arkadaşlar. Ad soyad I D'sini buna vermiş olduk arkadaşlar. Ad soyad mıydı? Evet, ad soyad I D'sini vermiş olduk arkadaşlar. Şöyle şurada bir tane parantez fazla. Şimdi arkadaşlar butonumuzu e, buton click olayına bakalım. Nokta diyorduk arkadaşlar. Set on click listener diyorduk. İçerisine bir new ekliyorduk ve e, view e, on click listener dediğimizde bize komple veriyordu arkadaşlar e, metodu. Şimdi butona tıklandığında diğer sayfaya geçecek ancak giderken bazı verileri o sayfaya göndermek istiyorum. Hangi veriyi göndereceğiz o sayfaya? Tabii ki e, ad soyad verisini. Şimdi biz e, öbür sayfaya intent ile gönderirken ad soyad e, verisiyle göndereceğiz arkadaşlar. Intent dedim. Boşluğumu bıraktım. Ee, bu şekilde yapınca dediğimiz gibi kütüphaneler yükleniyordu arkadaşlar. Neden yazmıyorsunuz diye sormayın o yüzden. Int i dedim arkadaşlar. Ee, new diyorum. Kontrol boşluk intentimiz geldi. Get e, application context diyoruz. E, virgülümüzü attık. E, Java dosyamızın adı sayfa iki diyorduk ve class olduğunu belirtiyorduk arkadaşlar. Noktalı virgüllü atıyoruz. Ne yapıyorduk sonra arkadaşlar? Start activity ile intent'i başlatıyoruz. Ancak e, diğer kısma veri gönderme işlemi yapmak için arkadaşlar şu araya bazı kodlar yazmamız gerekiyor. E, yazacağımız kodlar e, diğer sayfaya gidecek ad soyad değişkeninin string olması gerekiyor. Öncelikle ad soyad değişkenini e, string'e dönüştüreceğiz. E, bir tane bir tane string türünde bir değişken oluşturdum arkadaşlar. İsmi e, A S, kısaca ad soyadın kısaltılmış hali. E, bu neye eşit arkadaşlar? E, ad soyada eşit arkadaşlar. Şimdi şöyle siliyorum arkadaşlar. Ad soyad yazıyorum. Gördüğünüz gibi ad soyadın karşısında edit text yazıyor. Biz bu e, edit text türünü string türüne e, de, e, çeviriyoruz ve değiştirdikten sonraki ismini A S yaptık. Dönüştürme işlemini nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Tabii ki get text diyorduk hatırlarsanız. Bu yeterli oluyor muydu? Hayır. To string diyorduk bir de arkadaşlar, hatırlarsanız önceki derslerden, noktalı virgülle kapatıyoruz. Şimdi dönüşen kod bu. Ee, herhangi bir hatamız da yok. Bazı arkadaşlar e, bazı e, sürümlerde veya Eclipse kullanan arkadaşlar da şuraya finali kendi yazsın arkadaşlar, yoksa hata verir. Biz burada e, Android Studio kendiliğinden ekliyor. E, ama e, bazı sürümlerde veya başka programlarda finali yük-, e, eklemiyor. Siz ekleyebilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi devam edelim. Bunun rengi açık kaldı çünkü daha kullanmadık. E, never used, hiçbir yerde e, kullanmadık arkadaşlar. Onu şimdi kullanacağız. Şimdi A S'yi diğer sayfaya nasıl aktaracağız onu yazalım. Intent ile oluşan i değişkeni doğrudan start'la diğer sayfaya gidiyor. Ancak giderken yanında değişkeni de götürsün. E, bu yüzden i nokta diyoruz arkadaşlar. Bir değişkeni diğer tarafa intent göndermek için e, put e, extra kullanacağız arkadaşlar. E, birçok put extra var arkadaşlar türlerine göre. Biz hangisini kullanalım? E, string, string, string'i kullanalım arkadaşlar. String alıp karşı tarafa string e, göndereceğiz. E, e, bu yüzden string string'i seçtik arkadaşlar. Tekrardan seçeyim görmeyenler arkadaşlar için. Put extra diyoruz. Şurada string yazacak. Şu karşısında da string yazacak arkadaşlar. Hemen şu. E, şimdi diğer kısımda e, ne götürsün arkadaşlar? Şöyle tırnak içinde ad, e, soyad değişkenini götürsün arkadaşlar. Ve giden değişkende ne, ne götürüyor? A S'yi götürsün arkadaşlar. Giden değişkenin e, adı da A S olabilir. Çünkü yukarıda biz bunu eşledik. E, yani herhangi bir hata e, oluşmaz. Yani buradan anladığımız buraya istediğimiz bir değişkeni de verebiliriz arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Şimdi bizim bu sayfadaki iş, işimiz bitti. Artık butona tıklandığında diğer sayfaya gidecek ve oraya giderken de ad soyad değişkeninin karşı tarafa gönderecek. Yani verimizi karşıya geçirecek. Şimdi geçelim ikinci Java dosyamıza. Sayfa iki Java.
Ee, burada ise yapmamız gereken öncelikle sayfa iki X M L'de tanımladığımız iki tane palet elemanını, e, tanıtmak. Ya önce yine butondan başlayalım arkadaşlar. Buton dedik. Ee, ismine buton iki diyelim arkadaşlar. Burayı hızlı bir şekilde yapalım. Şöyle. E, find view by I D dedik. R dedik. I D dedik arkadaşlar. Buton iki diyoruz. Şimdi butonumuzu e, tanıt arkadaşlar. Diğeri neydi? E, şöyle bakalım I D'ye. Gelen ad soyad I D'ydi. E, text view olduğu için şöyle text view'i çağıralım hemen arkadaşlar. İsmi de G ad soyad diyelim arkadaşlar. Eşittir deyip içerisine text view olduğunu belirtip find view by I D diyoruz. R nokta I D nokta e, neydi? Gelen ad soyaddı arkadaş. E, şimdi bu da tamam arkadaşlar. E, bir sıkıntı yok. İndik aşağıya sevgili arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle e, diğer sayfadaki butona tıklandığında bu sayfa açılacak arkadaşlar. E, açıldığı anda da buradaki text view'in içerisinde önceki sayfada yazan e, ad soyad değişkeni yazacak. E, bunun için arkadaşlar öncelikle diğer sayfadan gelen ad soyadı almamız gerekiyor. E, yine ad soyadı alma işlemini intent ile yapacağız arkadaşlar. E, bu yüzden intent yazdık. Intent'imizi oluşturduk. İ ismini verelim yine arkadaşlar. E, eşittir. Bu sefer new intent demiyoruz. Çünkü yeni bir intent oluşturmuyor arkadaşlar. Var olan bir intent'ten veri alıyor. E, bu yüzden arkadaşlar new intent yerine get intent'i kullanacağız. E, artık bu bu sayfaya gelen bir intent'i, bir intentteki daha doğrusu değişkenleri alacak. Nasıl alacak arkadaşlar? E, hemen altına yeni bir string e, olarak geldiği için gel, e, diğer sayfadan gelen değişken string ile başlıyorum arkadaşlar. G A S gelen soyad olsun stringimizin adı arkadaşlar. E, ne yazıyoruz? E, i nokta e, deyip alacağım metodu yazacağız arkadaşlar. Alacağımız metot ise e, get Şöyle yazalım. Get e, string extra. E, buraya ise arkadaşlar gelen e, string'in ismini yazalım arkadaşlar. Şöyle tırnak içinde gelen değişkenin adı, yani sayfa birden giden değişken, yani A S. Burada da gelen değişken görevini aldığı için A S'yi yazdık. E, A S oradan geldi arkadaşlar. Burada yeni bir değişkene atandı. Yeni atandığında e, ki ismi de G A S oldu. Gelen A S'yi de arkadaşlar biz e, şuradaki text view'in içerisine yazacağız artık. E, bunu yazmak için arkadaşlar e, ya, yapmamız gereken e, g ad soyad e, nokta diyeceğiz arkadaşlar ve e, set text ile içerisine yazacağız. Şöyle tekrardan düzgün yazalım arkadaşlar. Set text diyelim ve içerisine textimizi yazalım. Gelen ad soyad diye yazdık. Ee, şuraya bir açıklama yazalım arkadaşlar. Bakınca aklımızda olsun. Gelen değişkeni text view'e yazdırılması. Böyle arkadaşlar dolu dolu yazın. Kısa kısa yazmayın. Aklınıza gelsin. Ee, şimdi bu da tamam arkadaşlar. Şimdi geri butonu yapalım. Geri e, butonu. Şimdi geri butonu için arkadaşlar buton ikiyi kullanacağız. Buton iki yazdıktan sonra, sonra set on click listener yazıyorduk. New diyorduk arkadaşlar. View e, on click listener dediğimizde metodumuz geliyordu. E, geri butonunda arkadaşlar hızlı bir şekilde oluşturduk. Geri butonunda, yani geriye basıldığında herhangi bir e, değişkenin göndermeyi düşünmüyoruz. Sadece bir önceki sayfaya geçmek istiyoruz. E, geriye gitmeyi de yine intent, intent ile yapacağız. İkinci intent'i kullandığımız için aynı sayfada çift i kullanalım arkadaşlar. Aynı i'yi vermeyelim. E, yeni bir intent oluşturacağımız için new diyoruz arkadaşlar. E, ve new intent diyoruz tabii ki de. İçerisine get application content diyoruz ve e, virgülü attıktan sonra diğer e, Java dosyasının adı sayfa biri veriyoruz. Nokta e, class diyorduk arkadaşlar. Ve ne yapıyorduk? Start activity demeyi unutmuyorduk arkadaşlar. E, bunu mutlaka yapıyoruz. E, birinci i değil, ikinci i'yi yazıyoruz. Yani çift i'yi. E, çünkü yeni intentime iki tane çift i vermiştik arkadaşlar.
E, geri butonumuz da hazır arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geri butonu da yazdık. Butonla sorunumuz yok. E, bu arada test etmeye geçmeden önce ne yapalım arkadaşlar? E, emülatörümüzü başlatalım. Şöyle Genymotion'umuzu alalım. E, emülatörümüz de yani bu arada başlamaya çalışsın. Arkadaşlar şimdi biz e, bunu gönderdik. Çalışacak mı çalışmayacak mı? üç saniye düşünme süresi verdim size. Bu çalışmayacak arkadaşlar. Nedenini soruyorum. Neden arkadaşlar? Ne yapıyorduk? Manifest'te bunu tanıtıyorduk sevgili arkadaşlar. Manifest'te e, tanıtmaya geçelim isterseniz. Çünkü biz yeni bir Java oluşturduk arkadaşlar sayfa iki isminde. E, o yüzden hemen manifest'e geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim sayfa birimiz zaten tanımlı halde ve filter, intent filter demiş. Demiş ki intent filter demek arkadaşlar bu Java dosyası uygulama açıldığında direkt e, e, başlatılacak, yani start kısmındaki Java bu. Şimdi arkadaşlar manifest dosyasında şöyle e, küçüktür işaretine basıyorum arkadaşlar. Direkt activity geliyor. Biz sadece buna sayfa iki dedik mi? E, bunu tanıtmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim sayfa ikimiz şöyle bir de büyüktür yaptık mı tanıtılmış hale geldi. Ee, bir de şuna Android label ekleyelim gene arkadaşlar. Ee, sayfa iki dedim. Şimdi tanımlamamız da tamam. Artık manifest dosyasını kapatabiliriz. Çünkü işimizi gördük. Şimdi isterseniz e, emülatörümüze bir gönderelim arkadaşlar. E, e, Shift on yaptım arkadaşlar. Emülatörüm burada. Şöyle çift tıkladım üzerine ve göndermesini bekliyorum. Şimdi emülatöre gönderecek. Bakalım istediğimiz şeyleri yapıyor mu, yapmıyor mu onu kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şöyle buraya bakınca bizim diğer yapmış olduğumuz deneme, sayfa tasarımı, uyarı, sayfa geçişi, e, A P K'ları e, hala içerisinde bulunuyor. Onlara mesela e, direkt emülatörü açıp ulaşabilirsiniz. E şimdi sayfa veri e, A P K'mız telefonumuza ulaştı arkadaşlar. İsterseniz bir deneyelim. İlk olarak ne yazalım? Ahmet Kaya yazalım. Çünkü benim adım Ahmet Kaya. Gönder dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ahmet Kaya verisini hemen gönderdi. Geri diyorum. Güzel, geriye de gönderdi. Ve geri geldiğimde gördüğünüz gibi burada Ahmet Kaya yazmıyor artık. Yeni bir veri gireceğiz. Ne gireceğiz arkadaşlar? Ee, Android e, Studio gireceğiz. Android Studio girdikten sonra göndereceğiz ve geldiğini göreceğiz. Bir de rakam deneyelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz deyip nokta diyelim sonra da. E, rakamsal ifadeleri ve diğer işaretleri de gönderiyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. E şimdi biz ne yapmış olduk sevgili arkadaşlar? Hem gönder butonunu tekrardan görmüş olduk. Hem sayfa geçişi işini tekrardan görmüş olduk. Bir öncekisinde tekrarını yaptık. Ve yeni bir şey öğrendik arkadaşlar. Ne öğrendik? E, veri göndermeyi öğrendik. Yani biz daha önceden buradan veriyi girip gönder dediğimizde şurada toast uyarı halinde geliyordu. Şimdi ise e, Ahmet yazıyoruz, gönderiyoruz. İkinci sayfada Ahmet yazısını görüyoruz arkadaşlar. E, arkadaşlar basit düzey e, uygulamalarımız burada bitmiştir. E, artık bir sonraki derste orta düzey uygulamalarla devam edeceğiz. Yani basit düzeyde e, gerekli olan şeylerin çoğunu anlattım. E, zaten anlatmadığım şeyleri e, kolayca ulaşabilirsiniz ve kendiniz kurcalayarak bulabilirsiniz diye anlatmadım. E, şimdi genel bir tekrar yapalım isterseniz arkadaşlar. Ondan sonra dersimizi bitirelim. Şimdi Java dosyalarımızı falan oluşturduk. Burada e, set content e, view deyip sayfa iki falan da oluşturduk. Burada ekstradan ne öğrendik arkadaşlar? Biz burada ekstradan e, diğer sayfaya geçişin içerisinde diğer sayfaya bir string, bir veri gönderme işlemini yaptık. Ama biz bu veriyi edit text'e göndermiştik. Edit text'e gönderdiğimiz veriyi önceden e, önce string haline çevirmemiz gerekiyordu. E, edit text'i string haline de bu şekilde çeviriyorduk. Bunu daha önceki derslerde de görmüştük. Ondan sonra biz dedik ki arkadaşlar, biz buraya bir veri yazacağız. Sen bu veriyi e, karşı tarafa da götür. E, ben bu veriyi karşı tarafa nasıl götüreceğim peki? Put extra e, fonksiyonunu kullanarak. Put extra fonksiyonunu kullandım arkadaşlar. E, string hale çevirdiğim için ad soyadı bu, bu şekilde yazdım ve gönderdim. E, Java birdeki işlemimiz bitti. Daha sonradan Java ikiye geçtik arkadaşlar. Java ikide de gerekli olan her şeyi yaptık. Sadece ekstra olarak dedik ki e, bir intent alacağız. Ama burada yeni bir intent almayacağız. Eski başka bir yerden gelen intent'i alacağız dedik. O yüzden get intent fonksiyonunu kullandık. Şimdi ben <clears throat> get intent fonksiyonunu kullandım. Evet, ama ekstra bir şey daha yaz-, yaptım. Ne yaptım arkadaşlar? Ee, şuraya yazdım. Burası da karşı taraftan gelen veriyi, e, string'i al dedim ve e, karşı taraftaki string'in adına da A S demiştik. O yüzden A S diye yazdık. <clears throat> Ve e, set text dedik. Bunu yazdırmasını istedik e, sayfamızda. Nereye yazdırmasını istedik? G ad soyad text view'e yazdırmasını istedik. Ve bu şekilde işlemimizi tamamladık ve geri e, Geri bir önceki sayfaya dönme metodunu da yazdık arkadaşlar. E, dersimiz bitti arkadaşlar. Bir sonraki ders artık orta düzey e, seviyeye geçiş yapıyoruz. E, bu, bu e, başlangıç düzeyindeki konularda aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bana gene ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.
Yazılım mı? Karışma bende. Ahmet Kaya yine her yerde. Kaliteli vakit geçirmek istersen kanala bekleriz dostum seni de. Teknolojik gelişmeler, aa, kişisel gelişimler burada. Robotik kodlamalar, aa, hepsine hakim oluyor bu kanal. Kanalımıza çay içmeyi seni de bekleriz. Gel gel gel. <laughs>